Merhaba arkadaşlar, bugün İnkılap Tarihi deneme sorularını birlikte çözümleyeceğiz. İlk sorumuzdan başlayalım. Buna göre on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda Avrupalı devletlerden yüksek faizle borç alarak giderlerini karşılamaya çalıştı. İlk kez Kırım Savaşı sırasında alınan borçlar büyük oranda israf edildi. Devlet otuz yıl içinde borçlarının faizini dahi ödeyemez hale gelerek iflas etti. Bunun üzerine alacaklı devletler Osmanlı yönetiminin çağrısıyla bir araya gelerek Duyun Umumiye adında uluslararası bir teşkilat kurdular. Osmanlı gelir kaynaklarının büyük bir kısmına el koyan bu teşkilat vergileri topluyor ve alacaklı devletler arasında paylaştırıyordu. Ekonomik bağımsızlığını kaybetmiştir. Evet arkadaşlar, bizim için doğru bir bilgi. Osmanlı Devleti'nin Avrupalı devletlerin oluşturduğu bankadan borç para almasıyla bağımlı hale geliyor. Yani bağımsızlığını kaybettiğini söyleyebiliriz. Alınan borçlar ekonomik sorunları çözmede yetersiz kalmıştır. Avrupalı de, devletin gelirleri giderlerini karşılayamaz hale gelmiştir. Bu da bizim için doğru bir bilgi. Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti üzerinde siyasi nüfusu azalmıştır. Bununla alakalı yukarıda bize bir bilgi verilmiyor. Bu yüzden cevabımız Denizli. Buna göre sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir? Avrupa'da gelişen sanayi inkılabı ile sanayileşen Avrupalı devletler ürettikleri ürünleri kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı ülkesine kolaylıkla ihraç ettiler. Osmanlı pazarları Avrupa'dan gelen maliyeti düşük sanayi mallarıyla doldu. İnsanlar ithal ürünleri satın almaya yöneldiler. Paragrafta arkadaşlar kısaca bize sanayi inkılabı sonrasında Osmanlı nasıl etkilenmiş ondan bahsedilmiş. İşsiz insan sayısında azalma olmasına tam aksine arkadaşlar artış olmuştur. Küçük el tezgahlarının sayısında artış yaşanmasına yaşanması sağlanmıştır. Bu da bizim için yanlış bir bilgi. Devletin vergi gelirlerinin çok yüksek düzeye ulaşmasına, ülke topraklarının uluslararası açık bir pazara dönüşmesi asıl neden olmuştur arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıda fikir akımlarından hangisi özellikle Afrika ve Orta Doğu yaşayan milletleri Osmanlı içinde tutabilmek amacıyla ortaya atılmıştır? Türkler yedi yüz elli bir Talas Savaşı'ndan beri İslam dinine mensupturlar. Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra bu dinin yayılması için mücadele etmişlerdir. Yine özellikle Haçlılar ile savaşarak İslam dünyasını korumuşlardır. Arkadaşlar burada bize kısaca İslam dünyasını bir araya getirmek amaçlanmıştır. Bunu öne atan düşünce fikir akımımız ise tabii ki ümmetçilik olacak. Dördüncü sorumuza bakalım.
Buna göre soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Yukarıda arkadaşlar kronolojik bir şekilde Mustafa Kemal'in eğitim aldığı okullar verilmiş. Selanik Mülkiye Rüştiyesi, ardından bin sekiz yüz doksan üç tarihinde arkadaşlar Selanik Askeri Rüştiyesi'ne yazılıyor. Ardından Manastır Askeri İdadisi, Harp Okulu ve Harp Akademisi'nden mezun olacak. Aşağıdakilerden hangisi bu doğrultuda atılan adımlardan biri değildir? Fransız İhtilali ile Osmanlı Devleti'nde birçok azınlık isyanı çıkmıştır. Devlet bu isyanlara karşı tedbirler almıştır. Tanzimat Fermanı, birinci Meşrutiyet ve Islahat Fermanı bizim demokratikleşme çabaları içerisinde azınlık isyanları engellemek için yaptığımız gelişmeler. Fakat Düyun-u Umumiye biliyoruz ki Avrupalı devletlerin oluşturduğu bir bankaydı. Altıncı sorumuza bakalım. Soru işaretiyle boş bırakılan yere Mustafa Kemal'in eğitim gördüğü okullardan hangisi yazılmalıdır? Edebiyat ve hitabete ilgi duydu. Tarih bilinci oluştu. Lise eğitimini aldı. Arkadaşlar burada bakın direkt lise diyor. Lise deyince aklımıza ne gelecek? İdadi, yani Manastır Askeri İdadisi olacak. Yukarıda soru işaretiyle boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin gelmesi daha uygun olur? Milliyetçilik, Osmanlıcılık, Batıcılık, Türkçülük. Bunlar bizim arkadaşlar düşünce fikir akımlarımızdı. Asıl amaçları ise azınlık isyanlarına bağlı olarak Osmanlı Devleti'nin dağılmasını, parçalanmasını önleyecek fikirler. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Sekizinci sorumuza bakalım. Mustafa'nın doğduğu Selanik önemli bir liman şehri olarak canlı bir ticari ortama sahipti. Ayrıca Avrupa'da çıkarılan gazete, dergi ve kitaplardaki fikirler çok uluslu yapıya sahip olan Selanik üzerinden Osmanlı ülkesine yayılıyordu. Bu yönüyle Selanik, Batı ülkeleriyle etkileşimin en yoğun yaşandığı şehirlerden biriydi. Değişime açık bir yerdir. Evet arkadaşlar, batıya açılan kapı olması, yani Avrupa'dan gelen gelişmeleri daha kolay kavrayabilmelerini sağladı. Kültürel yönden gelişmiştir. Evet, çok uluslu yapıya sahip olması farklı kültürlerin iç içe yaşamasını sağladı. Canlı bir ekonomiye sahiptir. Yine burada canlı bir ticari ortama sahip olması ekonomisinin de canlı olduğunu bizlere gösterir. Bu yüzden cevabımız hepsi, yani Denizli olacak. Selanik'in yukarıda verilen özelliklerden hangisi etnik yapısı hakkında bilgi içerir? Etnik deyince aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Farklı ırklar, ırklar, farklı milletler. Burada ise üçüncü şıkkımızda farklı milletlerden meydana gelmesi bize etnik yapısı hakkında bilgi verir. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacak.
Son sorumuza geçelim. Atatürk askerlik alanında kazandığı büyük başarıların yanı sıra yeni Türk Devleti'nin kurucusu ve bu devletin muasır medeniyetler seviyesine ulaşması için birçok alanda inkılaplar yapan bir liderdir diyen tarih öğretmeni Atatürk'ün aşağıda verilen kişisel özelliklerinin hangisinden bahsetmiş olamaz? Çok yönlü bir lider olduğundan ilk cümlede ne diyor arkadaşlar? Askerlik alanının kazandığı büyük başarılarının yanı sıra Türk Devleti'nin kurucusu, yani çok yönlü bir lider olduğunu bize söylemiş. Gururlu bir lider olduğundan arkadaşlar yukarıdaki paragrafı okuduğumuzda Mustafa Kemal'in gururlu bir lider olduğu hakkında bir bilgi verilmemiş. İnkılapçı bir yönetici olduğunda yine burada arkadaşlar birçok alanda inkılaplar yapan bir liderdir deniliyor. Farklı alanlarda hizmet yapmış olduğundan evet, hem askerlik hem de devlet yöneticisi farklı alanlarda hizmet yapmıştır. Bu yüzden cevabımız Bursa olacak.